Almanya'da çalışmadan sosyal yardım almanın çalışmaktan daha fazla gelir getirdiği ülkenin en önemli araştırma merkezlerinden birinin yönetici konumundaki uzman ekonomist tarafından da doğrulandı. İFO direktörü Clemens Fuest çalışanlardan kesilen vergiye de dikkat çekti. Çalışıp çok para alsan da vergi ve sosyal güvenlik primleri sonrası elinde yine bir şey kalmıyor ifadelerini kullandı.
Almanya'da ekonomistler sosyal yardım almanın çalışmaktan daha fazla gelir getirdiğini, bu yüzden de insanların çalışmaya değmediğini düşündüğünü açıkladı. Vatandaşlık parası veya sosyal yardım alanların konut yardımı ve çocuk yardımı gibi ek gelirleri bulunduğunu, çalışan kimselerin bu yardımlardan faydalanamadığını, bu yüzden de insanların çalışmayı değerli bulmadığı bildirildi. Enstitü müdürü, mesela bu iki çocuklu ailenin yaptığı ek işle gelirinin brüt 3000 Euro'dan 5000 Euro'ya çıkması durumunda bu ailenin hem daha fazla vergi hem de sosyal güvenlik primleri ödeyeceğini söyledi.